Merhaba, ben psikolog ve aile danışmanı Sabiha Akıncı. Depresyonu yenen insanların kullandığı yedi yöntem. Onların nelerin tetiklediğini bilirler. Takıntılı düşüncelere kapılmayı reddeder. Tekrarlayan negatif düşüncelere takılı kalmak depresyona en uygun ortam oluşturur. Bu şekilde hatalarınızı çok fazla kafaya takmaya başlarsınız. Bu hiç sağlıklı bir alışkanlık değil. Her sabah uyanmak için bir sebepleri vardır. Güne hiçbir hedef olmadan başlamak adeta günü çöpe atmak gibi bir şeydir. Sabah gözünüzü hiçbir motivasyon olmadan açmak, güne kalbiniz kapalı başlamak demektir. Sanki zihniniz hiçbir şey yapmak zahmetine girmez. Depresyonun nüksetmesini önlemek istiyorsanız kendinize bir amaç bulmalısınız. Somut hedefler gibi. Bu hedefler kendinizle baş başa bir akşam geçirmek, kitap almak ya da biriyle buluşmak kadar basit olabilir. Hissizlikle mücadele etmek için yeni ilgi alanları bulurlar. Keder, ilgisizlik, hissizlik, depresyonun birçok vakasında gördüğüm bu karanlık üçgenin unsurları yeniden cesaretsizliğin ağında takılır ve depresyona anahtarı kendi ellerinizle vermiş olursunuz. Yani hissizlik ya da bitkinlik yüzünden bedeniniz ve zihninizin kapandığını hissettiğiniz zaman bu duruma müdahale etmelisiniz. Hayır demeyi öğrenmişlerdir. Depresyonun en yaygın sebeplerinden biri her şeyle kendi kendinize başa çıkabileceğinizi düşünmektir. Herkesle iyi geçinmenin iyi bir insan olduğunuzu gösterdiğine inanmak büyük bir hata olur. Depresyonu yenen kişiler hayatları bazı sınırlar belirlemeleri gerektiğini bilirler. İçlerinden hayır demek geldiğinde hayır diyebilmek, evet demeleri gereken yerde de evet diyebilmek onlara kendilerini çok daha iyi hissettirir. Yeterince günlük egzersiz yaparlar. Daha çok hareket eden bedenler daha az üzgündür. Yürüyüş yapan, dans eden, zıplayan ya da kaslarını esneten insanlar kendilerine bol miktarda endorfin bahşetmiş olur. Kan dolaşımını destekledikleri için beyinlerine daha çok oksijen gider. Böylece bizi üzülmekten koruyan serotonin hormonu daha fazla salgılanır. Daha iyi bir beslenmeye evet derler. İyi bir beslenme depresyonla ilgili bozuklukların çaresi olmasa da sizi kesinlikle depresyondan korumaya yardımcıdır. Bu en başta sizin bir şeyle ilgilendiğinizi gösterir. Daha iyi gıdalar almaya, yeni tarifler denemeye çalışmak gibi şeyler için uğraşıyorsunuzdur. Yeniden depresyona girmekten kaçınmak için farkındalığı kullanırlar. Farkındalık, depresyonun nüksetmesini önlediği kanıtlanmış bir yöntemdir. Stres ve anksiyetenin üzerinizdeki etkiyi azaltmak için kullanılan bir stratejidir.